Bir lastik takacağız. Bilekliğimizin kalınlığı kadar kestik, ucunu diktik. İlk önce overlock'ta bir birleştirme yapıyoruz. Geriyorum. İki tarafta bolluklar aynı olması gerekiyor. Çünkü büzgüler her tarafta aynı olacak. Bunu kapattığımızda e, hem biye olarak, biye lastik olarak hem de kol ağzı farbalı gibi kendinden o şekil olacak. Arkadaşlar bir beyaz ip ya da siyah bağlayalım. Ee, ipliğimiz bitiyor. Bunlara bakmadan iş yapıyorsunuz. Hazır diye oturdum.
Bekleteyim mi hocam?
Yok. <coughs> İğneden geçmesi için de açık yaparsa onu da söyleyeyim. Böyle açık bağlarsak iğneden rahatlıkla geçebilir. Kalın bir düğüm atmıyoruz çünkü. Bu şekilde devam ediyorum. Allah'tan çıkmadan gördüm. Lastiğimizi asla kestirmiyoruz. Lastik kesilirse katlamada da, kapatmada da, kullanımda çirkin durur. Lastiğimizi taktık. Bu şekilde. Şimdi ne yapacağız? Makinede kapatmaya geçeceğiz. Kapatalım. Arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz? Lütfi şu malzemelerini buradan alıyorsun. Şimdi arkadaşlar bizim kolumuzun katlama yeri burası. Bu şekilde. İç tarafta da bizim işaretimiz var. Kapatacak yerimiz belli. Onun için dikişi dikişe getirip bakın şu bende çok önemli. Bu şekilde muntazamca yerleştirirsek dikişimiz gayet muntazam durur. Bunu biz çift seferde kapatıyoruz. İlk önce lastiğimizin ucundan. Burayı da buraya iğneliyorum. Kayma yapmasın diye. Getiriyorum çizgimin üstüne bunu koyuyorum. Bakın. Girerek lastiğimi burada kapatacağım. Biraz zor oluyor aslında. Lastiği diktikten sonra da kapatabiliriz ama uç tarafları çirkin oluyor. Onun için ben biraz zor olsa da bu tekniği gösteriyorum.
Zor olsa da bu tekniği gösteriyorum arkadaşlar. Ayarımızı iyice gevşek ayarını alıyoruz. Çünkü lastikte sık ayar lastiğin tamamen tahriş olmasına neden oluyor. Sık ayar asla kullanılmamalı. Gererek bunu buradan dikiyorum. Çizdiğim yeri takip ediyorum bakın. Kontrollü çalışırsak arkadaşlar işimiz güzel gider. Zaten çizgimiz bizim iç tarafta belli. Çizgimizi takip ediyoruz. Bu şekilde yaptık. Bir de lastiğin öbür ucundan takıyoruz. Lastik toplanmasın. Bir de dış tarafta daha güzel görünüm kazansın. Bir ayakta kenarından. Ne kadar yumuşak lastik olursa kol ağzındaki hem kullanımı rahat olur hem bileğimizi sıkmaz. Çok fazla gevşek de hoş durmuyor zaten. Dediğim gibi kontrollü çalışırsak gayet şık oluyor. İki seferde lastiğimizi taktık. Bu şekil. Kolumuza taktığımız zaman çift kat. Bakın dönme olmaz.
Çok güzel oldu. Evet. Evet.
Gayet hoş bir hava katıyor. Ki modelimiz bu şekilde olduğu için tabii benim bileğim daha ince giyecek olan arkadaşım daha şık duruyor.
Çok güzel. Hı hı. Volanlı çok güzel hocam.
Volan değil bu.
Yani evet.
Kendinden çevirmeli.
Evet.
Hem farva gibi duruyor hem de lastiğimizi bileğimize takmış olduk.
Evet.
Dediğim gibi benim bileğime çok geniş ama giyecek olan kişi daha kilolu.
Evet. Tamam hocam.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.